Hepinize selam arkadaşlar, ben de bu birlikte GTA'ya devam ediyoruz. Biraz oynayayım dedim. Birkaç görev yapayım dedim, sizi de eğlendireyim. Bu arabayı aldım, niye bilmiyorum. Bu arabayı aldım, neden bilmiyorum. Şimdi gidip Lamborghini bulayım 2 saat. Yani göreve gidiyoruz şurada. Gidelim. Allah Allah, anam anam. Anam. Şuradan geçelim. Şu an nereye gittiğimi bilmiyorum. Yok, şaka şaka biliyorum ama öyle gidiyorum işte. Birazdan berberciye gireceğim. Şurada berberci var. Ay şurada dur, şurada bir kenara çekeyim. Dur dur dur. Çek kenara aga. Kapa kapıyı. Hadi gidelim. Şurada berberci var. Gidelim. Bir saçımızı kestirek ya. Allah'ım yarabbim, insanlarla görüşeceğiz. Bir şey yapmam gerekti arkadaşlar. Durdum orada. Şimdi be kadın çekil. Bir dakika. Bir dakika pardon. Nereye gittiğimi şaşırdım. Aha, buraya giriyoruz. Girelim baba. Kardeşim bana güzel bir saç yap. Yapmazsan Allah rahmet eylesin sana. Hadi bakalım. Yani adam gibi bir saç yap, döveceğim ama sana. Dur. Bir bakayım. Şu. Yok ana. Bu yok. Yok. Şunlar hoşuma gitmedi. Şu ya yap. Bunu yap ya. Sanki da düğüne giden çocuk gibi oldu. Şunlara bir bakalım. Sakallara. Ama insan da ya da hangisi olsun ya? Bence karar, şu an sakallı mı sakalsız mı kalsın karar veremedim. Sakalsız kalsın. Sağ ol kardeşim, güzel bir saç yaptın ama ya çok kısa sürdü. Neyse. Sakal yapmayayım ya. Şimdi kötü gözükür. Çıkalım şuradan. Evet, çok güzel. Oyun hata verdi. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geri geldim. Oyun hata verdi. Niye bilmiyorum. Allah. Allah, emektar teyze gibi koşuyorum. Binek arabamıza. Bin baba. Tamam. Dur. Şimdi ben bir haritaya gireyim. Gideceğim yer yakınmış ya. Hemen yakın. Şurası dur. Yakın dedim, şaka yaptım oğlum. Şu uzaklığa baksana. Şurası. Aslında o kadar da uzak değil ha. Biraz fake adım dedim size. Neyse şurada o. Ben de düzgün sürmeyi öğreneyim, şaşarım zaten. Neyse arkadaşlar, ben oraya gideyim, sonra oradan videoyu başlatırım. Hadi bekleyin beni. Lay lay lay. Arkadaşlar buradan devam ediyorum. Şimdi neden burada başlattım, aslında gelmedim. Bir silahçıya uğrayayım dedim.
Malum silah almamız lazım. Ya orada bizi bir saldırı uğrarsa? Kardeş selamünaleyküm. Ben şuradan bir tabanca alayım diyecektim. Daha fazla alayım. Bakalım. Bu olmaz. Sis bombası, el bombası bir işe yaramaz şu anlık. Şu an yok ya. Tamam. Bir tabancalara bakak biz. Şunu takma. Şunu yerleştir abi. Şimdi susturucu bu normal. Silahın şekli. Altın daha çok hoşuma gitmiyor ama şu daha güzel. Susturucu mu taksam, lazer mi taksam? Şimdi şunu takayım mı? Onu bir düşünelim. Ama aslında şey aynı şey aslında. Şunu taktım abi ya. Susturucuyu tak. Çok havalı gözüküyor çünkü. Şu zaten ama altında kararsız kaldım ya. Öyle mafya babası gibi gezmeyelim. Zaten öyle. Neyse çıkalım şuradan. Aramıza tekrardan binelim. Neyse ben oraya gidince tekrardan video başlatayım. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bayağı yaklaştım hemen şu an karşımızda.
Arkadaşlar Doğukan abi öyle GTA güzel oynuyor ki ben artık kıskandım. Bana da öğretmiyor. Çok güzel oynuyorum arkadaşlar. Yakında değil ki ben de sana öğretirim dedi.
Ben nasıl yaptığımı biliyor muyum ki şunu yüklemeyi? Neyse. Şimdi dur.
Doğukan abi söylemeyelim seyirciler değil mi?
Arkadaşım da şu an arkadaşım Brawl Stars oynuyor.
Arkadaşlar Brawl Stars'ınız varsa başka aşağıya Brawl Stars yazın ve beğenin. Bu kadar.
Brawl Stars sevenler şey yapsın. Abi, ayıp lan ayıp it.
Sizin için de arkadaşlar.
Şimdi kadın koşu yapacak herhalde. Oğlum kadının karı kasları var be.
Ah oh oh hi hi hi.
Hi hi ha ha hu ha ha.
Ana Michael bunlar neydi?
Bak kadın koşmaya başladı bizimki. Biz yetişene kadar. Koş daha koş, kadına yetişeceğiz. Allah ki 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 ki. Yetişirim ki ben. Yetişirim değil mi lan? Oğlum bu normal şey.
Vay! Doğukan abi tam 600 kupayım.
Evet. Vay be. İhile yaptım arkadaşlar. Allah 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 Allah. Allah emektar, emektar teyze koşuşu. Emektar amca koşuşu. Checkpoint'i de aldık. Şurada bir tane daha var, ona koş. Allah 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 Allah. Arkamda, hemen arkamda. Allah, kadın hızlı koşuyor ha. Koş. Koş baba, hiç umursama. Bir sonraki uzakta, bir sonraki uzakta. Bayağı koşmamız lazım. Koş baba koş. Koş. Abo yetişiyor. Bu normal GTA, yani GTA oyuncu diyorum. Şeylerinden daha hızlı.
Lan! <laughs> Adamı devirdi. La bekle bekle, biz o kadar hızlı koşamıyoruz. Sen karangası yapmışsın. Zenginiz ama yani biz şey yapmayı unuttuk. Zamanımız da az kaldı. Bir saat mi? Evet lan, cidden bir saatimiz var. Neyse bir saat içinde ulaşırız da şu kadın bir merdivenden ölüyor. Normal GTA botları yani şunlar.
Doğukan abi ben de GTA oynayayım.
Oynamayı bilmiyorsun değil mi?
Ne?
Oynamayı bilmiyorsun değil mi?
Biliyorum.
Hayır, nasıl yükleyeceğini bilmiyorsun değil mi?
Biliyorum. Biliyorum.
Arkadaşlar biraz yalan söylüyor, tam inanmayın ama.
Ya arkadaşlar gerçek.
Biraz benzerini oynuyor GTA'nın. Oha bizimki. Oha lan. Bizimki var ya, en sonunda var ya yere çakıldı. Kazandığı için güya seviniyor. Ne oldu la bize? Kaybettik. Ya oğlum nasıl koşalım, bizim adam ne oldu?
Ben de Doğukan abiyim.
Hiç canıma da bakmıyorum ha.
Ben de size müzik açayım.
Arkadaşlar göreve tekrardan başladım. Artık yapmak istemiyorum. Bu kadından bıktım sandım valla. Arkadaşlar ben şunu bir geçip geliyorum. Arkadaşlar müzik açtı kendi telefonundan. Hadi bakalım. Ha bu arada sadece benim klasörde dediğim sıkıntı çıktı. Hala o devam ediyor. Sadece şu an arkadaşımın telefonunun üzerinden geliyor. Benim sesim yani şu an o geliyor yani. Sadece benim sesim geliyor. Onun sesi gelmiyor. Hadi dinleyin. Bizim adamla ne olacak? Bere Murat müziği durdur.
Niye? Tamam aç.
Dur yani.
Açıyor musun?
Kazandık arkadaşlar.
Arkadaşlar Doğukan abi için açmıyorum. Sizin için açıyorum. Kanalıma abone olun lütfen.
Evet, ismi Kafadar Murat. Abone olun.
Arkadaşlar lütfen yalvarıyorum. 3 abonem var altı üstü.
Neyse ben de gideyim yani.
Dokun abi araba çalsana.
Şuradan bir araba çalıp şunu alacağım be. Havalı gözüktü. İn lan aşağıdan. İn lan.
Tam istediğim şey araba çalma. Ondan sonra banana beyaz açacağım arkadaşlar. Söyleyin arkadaşlar, istediğiniz müziği açacağım. Yorum kısmında belirtin lütfen. Yoksa açmam. Arkadaşlar bu bitti.
Oh! Arkadaşlar neden indim? Başka bir araba seçeyim dedim. Şimdi niye bilmiyorum, gidesim gelmedi. Hala yürüyüş yapacağım.
Banana beyaz açtım.
Biliyoruz. Koş koş baba koş. Yoruldum.
Ali Biçim'in taklidini yapıyorum. O da koş.
Ne?
Ali Biçim de koş baba koş diyor.
Koş. Yo ondan yapmıyorum ki, ben her zaman diyorum. O videonun dakikalı olmuş, neyse sıkıntı değil. Tepeye bir çıkayım. Arabayı bıraktım çünkü başka şeyler istedim. Bu seferlik artık tek bir görev yaptım. Biraz serbest takılayım dedim. Çık. Zıpla. Dur haritaya bir tekrardan gireyim. Bir şeye bakmam lazım. Burası değil mi?
Evet.
Hemen yanındayım, tamam.
Dokun abi kanlı eve gidebilir misin sonra?
Belki sonra. Yok ya. Oo, öldüm lan.
Aa.
Atlamak çok iyi bir fikirdi. Ölmeyeceğimi sanıyorum ben de. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Sevgiyle sağlıklı kalın. Görüşürüz.